Evet arkadaşlar, bugün çok kolay kağıttan uçak yapacağız. Bir A4 kağıdı sadece bize lazım olacak. Hem kolay hem de benim, yani genellikle bunu çoğu kişi biliyordur ama ben buna kendi bir eklerimi daha katıyorum. Çok güzel bir kağıttan uçak oluyor. Şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar klasik ilk başta yaptığımız olan şey şöyle yapıyoruz. Bunu herkes biliyordur. Birazcık simetri yapamadım. Evet arkadaşlar, böyle oluyor değil mi? Sonra bunu normalde çoğu kişi yani bunu böyle katlar değil mi? Yani katlayıp kanatlarını yapar. Ama biz şöyle yapacağız. Şuradan şöyle, şuradan şöyle içine katlayacağız. Bunu yapanlar illaki vardır. Böyle. Aynısını öbürünü de yapacağız. Arkadaşlar son halinin böyle olması lazım. Son hali böyle olacak arkadaşlar. Sonra bunu şöyle içe doğru katlıyoruz. Tam ortadan yaptığımız yerlerden. Ve sonra istediğimiz bir büyüklükte kanatlarını yapıyoruz. Kanat yapımını herkes biliyordur zaten. Bilmeyenler için de belki bir ihtimal bu böyleydi ya şimdi. Böyleydi ya. Bunu böyle katlıyoruz. Öbürünü de aynı şekilde böyle katlıyoruz. Uçağın şunu da göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar. Bakın. İki gözüküyor mu? Arkadaşlar bu benim rekorlar kıran uçağım. Yani video bu kadar da görüşürüz. Bir videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.